Gün ortası bülteni ile gelişmeleri aktarmaya devam ediyoruz sevgili izleyiciler. Yeni Mesaj gazetesi Milli Kahramanlarımızı anma programlarının beşincisi Gaziantep'te organize etti. sekiz saat boyunca coşkunun dinmediği programda kapanış konuşmasını yapan Profesör Doktor Haydar Baş izlenimlerini Yeni Mesaj gazetesindeki köşesinde yazdı. Antep gaziliğini bir kez daha yaşattı başlıklı yazıyı aktarıyoruz şimdi.
Bu hafta sonu Kurtuluş Savaşı'nın mimarlarından Gaziantep halkıyla buluştuk. Büyük bir sevgi seli içinde bizleri bağırlarına bastılar. Savaşın en çetin zamanlarında dışarıdan destek almadan on bir ay illerini savunan bir ceddin evlatları, bugün ülkenin içinde bulunduğu acı tablonun farkında, gidişattan endişeli ve bizlerin şahsında Bağımsız Türkiye Partisi kadrolarındaki çözüme kucak açtı. beş binden fazla kişinin teveccüh gösterdiği Yeni Mesaj Gazetesi'nin bu vatan görevi haline dönüşen organizasyonunu bir düğün salonunda değil de Gaziantep Belediyesi'nin büyük bir konferans salonunda gerçekleştirmek isterdik. Yapılan başvurular, biz belediyeye ait salonları kültürel organizasyonlara veriyoruz şeklinde bir gerekçeyle reddedilmiş. Ulusal bir gazetenin düzenlediği bu programı televizyon ekranlarından takip ettiklerine emin olduğumuz belediye mensupları salondaki milli havayı, al bayrakları, gözyaşları içinde takip edilen konuşmaları izledikçe bu organizasyonda keşke bizim de katkımız olsaydı demişlerdir. Aksini, yani bir parti mensubu olmaları cihetiyle aynı görüşü paylaşmayanlara öteki şeklinde bir yaklaşımla Yeni Mesaj gazetesinin salon teklifini reddettiklerini düşünmek dahi istemiyoruz. Zira ülkenin gidişatı içler acısı. Program tertip ettiğimiz illerde mikrofon uzatılan herkes, tarım kesimi, işçisi, memuru, ev hanımı, hayvan yetiştiricisi, kentlisi, köylüsü ve üniversite öğrencisi halinden şikayetçi. Ekonomik sıkıntılar herkesin dilinde. Ancak bunun da ötesine geçen bir vatan derdini de taşır oldu insanımız. Terör belası, kardeş olan Türk'le Kürt'ü birbirine düşürme şeklinde kendini gösteren bölme çabalarından halkımız bıkmış durumda. Antep müdafasında Ermenilere ve Fransızlara karşı yapılan savunmada Türk, Kürt, Laz, Çerkez ayırt edilmemiş, bir bilek, bir yürek, herkes canını ve malını ortaya koymuştu.
Program günü aynı birlik salona hakimdi. Programa katılan Gaziantep Kuvayi Mücahitler Derneği Genel Başkan Yardımcısı, dernek adının aslında yer alan ve milli mücadelede milletin simgesi olan Kuvayi Milliye Hareketi'ndeki milli ifadesini kaldırdıklarını, çünkü idarecilerin milli ifadesini yasakladığını belirtti. Bu ülkeyi devleti ve milletiyle bir ve beraber yapan unutulmamalıdır ki, içinde birlik değeri taşıyan milli değerleridir. O gün Antepli'nin canı pahasına ortaya koyduğu müdafaayla bugün bizlerin il il gezerek halka anlattıklarımız aynı milli duyguların yansımasıdır. Bu millilik bir milletin hayat damarlarıdır. Diri tutan unsurlardır. Sayın Başkan konuşmasında ekledi. Antep Fransız işgaline karşı on üç bin beş yüz şehit verdi. İnsanlar ot ve köpek leşlerini yediler ama burayı müdafaa ettiler. Fransa'nın o gün yaptığı tam bir soykırımdır. Bizlerden bu soykırımın ortaya çıkması için destek istediler. Biz de hazırlıklara başladık. Salondaki binlerin sekiz saat hiç eksilmeyen coşkusu bendenize hangi engelle karşılaşılırsa karşılaşılsın bu milletin esir edilemeyeceğini bir kez daha hissettirdi. Ve yine salonda da ifade ettik. Atatürk riyasetinde gerçekleştirilen Kurtuluş Savaşı neticesi Cumhuriyeti kuran irade, ülkeyi bu yüce millete emanet etmiştir. Bugün Atatürk gibi sivil ve asker iki kimliği şahsında birleştirebilen bir kimlik olmadığına göre zor şartları aşmanın tek yolu asker ve sivil bir bilek olabilmektir. Yeni anayasada sivil adımlar atacak hükümet, toplumun her kesiminin beklentilerine cevap vermedikçe onay alamayacaktır. Biz diyoruz ki milletin aradığı, beklediği ve salonları dolduran binlerin gözlerinde ve gönüllerinde yer alan işte bu havadır. Milli ve manevi duyguları bir arada hayata geçirecek bir kadrodur. Profesör Doktor Haydar Baş.
yirmi sekiz Şubat soruşturması kapsamında dün ifadesi alınan beş emekli generalden dördü tutuklandı. Bugün de yedi emekli komutan ifade verecek. Ankara nöbetçi üç nolu hakimliğine sevk edilen beş şüpheliden emekli Orgeneral Orhan Yöney, emekli Oramiral Hayri Bülent Alpkaya, emekli Korgeneral Köksal Karabay ve emekli Koramiral Altaç Atılan tutuklandı. Emekli Tümgeneral Ersin Yılmaz adli kontrol şartıyla salıverildi. yirmi sekiz Şubat soruşturması kapsamında hareketlilik bu sabahta devam etti. Tuğgeneral Metin Yaşar Yükselen, emekli Albay Cengiz Koşal'la bir emekli asker ifadeleri alınmak üzere Ankara Adliyesi'ne getirildi. İzmir'den ise emekli Korgeneral Abdullah Cahit Sarsılmaz, emekli Tümgeneral Ayhan Can Sevgisi, emekli Korgeneral Temel Batmaz Dandin, emekli Tuğgeneral Refik Zeytinci'nin de Ankara'ya getirileceği öğrenildi.
Başbakan Erdoğan A K P M K Y K toplantısı öncesinde gündeme ilişkin açıklamalarda bulundu. Terörist başı Öcalan'la görüşmek üzere yakında yeni bir heyetin İmralı'ya gideceğini ifade eden Erdoğan, pazartesi günü Cilvegözü sınır kapısında meydana gelen patlamayla ilgili de son bilgileri paylaştı.
A K P M Y K toplantısı parti genel merkezinde yapıldı. Başbakan Erdoğan toplantı öncesinde basının sorularını cevaplandırdı. Terörist başı Öcalan'la yapılan müzakerelere ilişkin olarak İmralı'ya yakında yeni ziyaretler olacağını söyledi.
Olabilir. Bu hafta içinde olabilir. İlgili arkadaşlarım çalışmalarını yapıyorlar. Yani bu hafta içinde olabilirse bu hafta içinde, olmazsa önümüzdeki hafta içinde olur ama olacak. Şimdi bu konuda işte Adalet Bakanlığımıza henüz bir müracaat söz konusu değil. O müracaatlar yapılacak. İlkelerimizi ortaya koyduk. O ilkelerimiz çerçevesi içinde uygun olanlardan iki veya üç kişi adaya gönderilebilir.
Erdoğan, içinde Öcalan'ın talepleri doğrultusunda düzenlemelerin de olduğu ifade edilen dördüncü yargı paketiyle ilgili de açıklamalarda bulundu.
Efendim dün dördüncü yargı paketine ilişkin bir toplantı gerçekleştirdiniz. E, son şeklinde sürpriz değişiklikler var mı? Bir de K C K hükümlü ve tutuklarına ilişkin e, yapıldı biraz.
Şimdi dün arkadaşlar çok çok verimli diyebileceğim bir e, dördüncü yargı paketiyle ilgili çalışma yaptık. E, Çalışmalar esnasında bazı yerlerde e, yeni bir düzenleme için teknik çalışma yapılması gerekiyor. Şimdi o teknik çalışmayı arkadaşlarımız yapacak. Teknik çalışma yapıldıktan sonra bir dar çerçeve nihai bir değerlendirme yapacağız. O nihai değerlendirmeden sonra da e, parlamentoda bu işi inşallah halledeceğiz.
Erdoğan'a Hatay'ın Cilvegözü sınır kapısında meydana gelen patlama da soruldu.
Çok değişik şeyler var. Şu anda yapacağımız açıklamalar erken olabilir.
Hedef Türkiye diyebilir miyiz Sayın Başbakan? Öyle bir ihtimal var mı?
Şimdi onda hiç şüphe yok. Yani eğer bu yani Türkiye sınırları içerisinde oluyorsa Türkiye'yi bu işe bulaştırmak, tahrik etmek, bundan hiç endişe duymuyoruz. Ama istiyoruz ki her şeyi yerli yerine oturtalım. Atmamız gereken adımları da ondan sonra atalım. Ama şunu bilmenizi istiyorum, hiçbir şey karşılıksız kalmaz.
Başbakan Erdoğan'ın balyoz davasından hüküm giyen askerlerle ilgili söylem değişikliğine Silivri cezaevinde tutuklu bulunan eski Genelkurmay Başkanı Emekli Orgeneral İlker Başbuğ'dan tepki geldi. Başbuğ gökyüzünden bir vahiy mi indi de T S K şöyle oldu, böyle oldu. Bizim duruşumuzda ve düşüncelerimizde herhangi bir değişiklik yok ama dışarıda böyle değil. yüz seksen derece dönüşler olabiliyor dedi.
Çünkü bu insanların moral değerler noktasında, motivasyon noktasında eğer biz darbeyi vurursak biz bu terörle mücadelede çok büyük darbe yeriz. Yani şu çözüm süreci içerisinde bizim buna şiddetle ihtiyacımız var. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Bakın bunların içinde karacısı var, denizcisi var. E şimdi yani bizim bu kadar yani fırkateynlerimiz, ne bileyim e, gemilerimiz vesaire, yani neredeyse komuta kademesinde oralara gönderilecek subayımız kalmıyor ya. Böyle şey olmaz.
Başbakan Erdoğan'ın tutuklu komutanlarla ilgili tavır değişikliğine Silivri'den tepki geldi. O isim Silivri cezaevinde tutuklu bulunan eski Genelkurmay Başkanı Emekli Orgeneral İlker Başbuğ.
Gerekçe suç.
Cezaevinde bir grup gazeteciyle görüşen Başbuğ, Erdoğan'ın balyoz davasından hüküm giyen askerlerle ilgili söylem değişikliği ve emekli Orgeneral Ergin Saygun'u ziyaret etmesine şöyle tepki gösterdi.
Dışarıda olup bitenleri izliyorum. Önceki düşüncem neyse şimdiki de o. Gökyüzünden bir vahiy indi ki Türk Silahlı Kuvvetleri şöyle oldu böyle oldu. Bizim duruşumuzda ve düşüncelerimizde herhangi bir değişiklik yok ama dışarıda böyle değil. yüz seksen derece dönüşler olabiliyor. Her an için her türlü politika değişiyor. Merakla izliyoruz.
Yunanistan'da hükümetin tarım politikasını protesto eden çiftçiler sokaklara döküldü. Eylem yapan gruplara polisin müdahalesi sert oldu. Lamia kenti yakınlarında Atina-Selanik karayolunu traktörleriyle kapatmak isteyen çiftçilere polisin müdahale etmesi üzerine arbede çıktı. Polis taş ve sopalarla saldıran çiftçileri dağıtmak için göz yaşartıcı gaz kullandı. Olaylarda bir polis müdürü yaralandı. Araç aralarında Fitiotida Çiftçi Birliği'nin başkanının da bulunduğu çok sayıda çiftçi gözaltına alındı. Gözaltına alınan çiftçilerin serbest bırakılması için Emniyet Müdürlüğü önünde gösteri yapan çiftçilerin de gözaltına alındığı bildirildi. Hükümetin ekonomi politikasına itiraz ederek üretim maliyetinin düşürülmesini, yakıt fiyatlarının indirilmesini ve vergilerin azaltılmasını isteyen çiftçiler dün de sembolik olarak bir saat süreyle Türk-Yunan sınırındaki İpsala sınır kapısını kapatmıştı. Ukrayna'da sis sebebiyle acil iniş yapan bir yolcu uçağı üç parçaya ayrıldı. Kazanın bilançosuysa beş ölü on iki yaralı.
A passenger plane skidded past.
Acil Durumlar Dairesi'nin sözcüsü güneydeki Odessa kentinden havalanan Antonov yirmi dört tipi uçağın inişe geçtiği sırada savrularak parçalara ayrılmaya başladığını söyledi. Uçağın pistten mi çıktığı yoksa pist dışına mı indiği henüz bilinmiyor. Medya kaza sırasında Donetsk havaalanında yoğun sis olduğunu duyurdu. Acil Durumlar Dairesi yetkilileri içinde kırk beş kişi bulunan uçaktaki yolculardan çoğunun kurtarıldığını, beş kişinin öldüğünü ve on iki kişinin yaralandığını belirtti.
Türk ekonomisine ayna tutan bir başka haber var sırada sevgili izleyenler. Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurumu Başkanı Mukim Öztekin iki bin on iki yılı verilerini açıkladı. Durum oldukça vahim. iki bin on ikide takipteki alacaklar bir önceki yıla göre dört virgül dört milyar lira artarak yirmi üç virgül dört milyar lira oldu. Aynı dönemde karşılıksız çek sayısı da yüzde elli iki oranında arttı.
Alım gücü günden güne düşen Türk halkı geliriyle giderini karşılayamayınca denize düşen yılana sarılır misali çareyi bankalarda arıyor. Hal böyle olunca bankalara borçlu kişi sayısı da takipteki kişi sayısı da günden güne artıyor. Ekonomi Muhabirleri Derneği'nin sohbet toplantısına katılan Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurumu Başkanı Mukim Öztekin, bankacılık sektörünün iki bin on iki yılı verilerini açıkladı.
Kredi faiz oranlarına yansımasının etkili olduğu değerlendirilmektedir.
Ortaya çıkan tablo oldukça düşündürücü. Buna göre iki bin on ikide bankaların takipteki alacakları bir önceki yıla göre dört virgül dört milyar lira artarak yirmi üç virgül dört milyar lira seviyesine yükseldi. Takipteki alacaklarda en fazla artış bir virgül yedi milyar lirayla kurumsal ticari kredilerde gözlenirken onu bir virgül dört milyar lirayla bireysel krediler ve bir virgül üç milyar lirayla KOBİ kredileri izledi. Kredi kullanım oranı da bir önceki yıla göre yüzde on üç virgül altı arttı. Türk halkı iki bin on ikide tam yedi yüz doksan dört virgül sekiz milyar lira banka kredisi kullandı. Ekonomideki kötü tablo çeklere de yansıdı. Karşılıksız çek adedi bir yılda yüzde elli iki artış gösterdi. Merkez Bankası'nca duyurusu yapılan karşılıksız çek adedi iki bin on bir yılı sonu itibariyle beş yüz doksan dört bin sekiz yüz otuz altı iken bu sayı bir yılda yüzde elli iki artarak dokuz yüz dört bin yedi yüz elliye ulaştı. Geçen yıl en çok karşılıksız çek bildiriminin yapıldığı ay yüz iki bin iki yüz on yedi ile Kasım olurken karşılıksız çekte hapis cezasını kaldıran düzenlemenin yürürlüğe girdiği Şubat ayında karşılıksız çek adedi bir önceki yılın aynı ayına göre yüzde elli dört virgül dört artarak yetmiş altı bin dokuz yüz yirmiye çıktı.
Amerika Birleşik Devletleri artık dünyanın bir numaralı ekonomisi değil. Her geçen yıl kapasitesini arttıran Çin, Amerika'yı tahtından indirdi. iki bin on iki yılında üç virgül seksen yedi trilyon dolarlık ticaret yapan Çin, bu sahada dünyanın bir numarası oldu.
Amerika Birleşik Devletleri'nin İkinci Dünya Savaşı sonrasındaki ticaret hakimiyeti sona erdi. Çin, ekonomide A B D'nin liderlik tahtını elinden aldı. İki sene önce ihracatta A B D'yi geçen Çin, toplam dış ticarette de ilk sıraya çıktı.
Consortium, including France's Bolloré Group and A K M Terminals, part of Denmark's Maersk.
iki bin on iki yılı verilerine göre Çin, gerçekleştirdiği toplam ithalat ve ihracat rakamlarıyla Amerika Birleşik Devletleri'ni geride bırakarak dünya birincisi oldu.
The terminal now has far more specialized, but better administration is needed as well as new machines.
A B D'nin iki bin on iki ihracat ve ithalat toplamı üç virgül seksen iki trilyon dolar olurken üç virgül seksen yedi trilyon dolarlık ticaret yapan Çin ilk kez bu ülkenin önüne geçti.
The tall stacks of containers testify to continually straining despite recent galleons, blames the poor infrastructure and customs bureaucracy in surrounding lakes.
Aynı zamanda Çin iki yüz otuz bir virgül bir milyar dolarlık ticaret fazlası verirken Amerika ise yedi yüz yirmi yedi virgül dokuz milyar dolarlık rekor ticaret açığı verdi.
And time containers vending terminal can be as high as twenty. Cost of failing to keep pace busiest container terminal.
Son verilere göre Çin'in bu yılın Ocak ayındaki ticaret hacmi de bir önceki yıla göre yüzde yirmi altı virgül yedi arttı.
Manufacturers are now seeking to move up the value chain, more trade into the hands of its own population, building a consumption.
Çin halen dünyanın en çok döviz rezervine sahip ve en çok enerji tüketen ülkesi unvanlarını da elinde bulunduruyor.
Ve havaların durumuyla devam ediyoruz. Ilık hava yerini soğuk ve yağışa bırakıyor. Meteoroloji uyardı. Cuma gününden itibaren hava sıcaklıkları üç ila yedi derece birden düşüyor. Karla karışık yağmur geliyor.
Dikkat! Havalar bozacak. Bir süredir mevsim normallerinin üzerinde seyreden hava sıcaklığı düşecek. Cuma gününden itibaren Balkanlar üzerinden soğuk ve yağışlı hava gelecek. Olumsuz hava koşullarının yurdun tamamında etkili olması bekleniyor. Sıcaklık değerlerinde üç ila yedi derecelik bir düşüş görülecek. Meteoroloji, yağışların Güney Ege ve Batı Akdeniz kıyı kesiminde kuvvetli olmasının beklendiğini bildirdi. Cumartesi pazar yağışların karla karışık olacağı tahmin ediliyor. Kar yağışı özellikle pazar günü yurdun doğusunda son derece etkili olacak. Ancak on sekiz Şubat pazartesiden itibaren soğuk ve yağışlı hava yurdu terk edecek. Sıcaklık değerlerinde tekrar yükseliş gözlenecek.
Evet, gün ortası bültenimizi bu haberle noktalıyoruz. Gelişmeleri aktarmaya devam edeceğiz. Bu ekranlardan ayrılmayın.